Bari bir mehter çalsaydık. 17 Eylül 1788 tarihinde bir akşam vakti Avusturya öncü birlikleri Osmanlı askerlerini aramaktadır. Yaklaşık 100 bin kişiden oluşan Avusturya ordusu aramaktan yorgun düşünce Karansebeş kasabası yakınlarında bir kamp kurar. Birlikler bir müddet sonra yolda bir çingene taifesiyle karşılaşır ve dinlenirken tüketmek için onlardan şnaps adı verilen bir tür içki satın alır. Daha sonra nehri geçen bir başka Avusturya piyade birliği konaklamakta olan askerlerin düzenlediği bu içki muhabbetine katılmak ister. Ancak öncü birlikler içkilerini piyadelerle paylaşmak istemediklerinden askerler arasında bir tartışma çıkar ve bu esnada askerlerden birinin tüfeği ateş alır ve çatışma başlar. Çatışma esnasında piyadelerden bazıları öncü birlikleri korkutmak için "Turki, Turki" diye bağırır. Bunu duyan öncü birlikler kaçmaya başlar. Öncü birliklerin kaçtığını gören piyadeler de kaçmaya başlar. Durumu düzeltmeye çalışan Avusturyalı subaylar "Halt, halt" diye bağırsa da çoğunluğu İtalyan ve Slavlardan oluşan askerler bunu Türklerin Allah Allah narası zannedince ortalık iyice karışır. Süvarilerin kampa doğru geldiğini gören bir birlik kumandanı onları Osmanlı akıncıları zannedip topçulara ateş emrini de verince Avusturya ordusu kendi kendini yok eder. Olaydan 2 gün sonra bölgeye ulaşan Osmanlı